Merhabalar SPL sınavlarına hazırlanan değerli arkadaşlar. Bu çalışmamızda Yatırım Hizmetleri Tebliği'nin o meşhur, en çok soru gelen ilk 4 sayfasını mercek altına alıyoruz. Amacımız ne? Sınavda karşınıza çıkacak temel kuralları, o ezberlenmesi gereken sermaye limitlerini ve en önemlisi sizi diğer adaylardan bir adım öne taşıyacak o ince sınav tuzaklarını birlikte ortaya çıkarmak. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Hadi bir bakalım. Önce kanun ve tebliğ arasındaki o temel farkı anlayarak işe sağlam bir zeminle başlayacağız. Sonra en kritik sorulardan birine odaklanacağız. Bir faaliyet için izin mi almamız gerekiyor yoksa bir bildirim yapmamız yeterli mi? Buradan aracı kurumların uymak zorunda olduğu sermaye limitlerine ve bunların arkasındaki mantığa geçeceğiz. Yurt dışı kurumlarla ilgili çok önemli bir istisnayı inceledikten sonra öğrendiğimiz her şeyi emir iletimine aracılık vakası üzerinden birleştirecek ve son olarak da en kritik sınav tuzaklarını şöyle bir özetleyerek günü tamamlayacağız. O zaman ilk adımla başlayalım, en temel ayrımı yapmak. Şöyle düşünün, Sermaye Piyasası Kanunu binanın ana iskeletini, genel çerçeveyi çizer. Yatırım Hizmetleri Tebliği ise o iskeletin içini dolduran detayları, kuralları, istisnaları, yani tuğlaları, pencereleri belirler. İşte bu farkı anlamak, geri kalan her şeyi doğru yorumlamamız için bir anahtar niteliğinde. İlk olarak oyun alanımızı bir tanımlayalım, değil mi? 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu, yani kısaca SP Kanun, piyasadaki tüm faaliyetleri aslında 3 ana başlık altında topluyor. Birincisi, kurumların kendi faaliyetleri, ikincisi, müşterilere sunulan yatırım hizmet ve faaliyetleri ve üçüncüsü de bunları destekleyen yan hizmetler. İşte bu üçlü ayrım, yetkilendirme ve denetim mantığının temelini oluşturuyor. Bakın, ilk önemli sınav tuzağı tam da burada karşımıza çıkıyor. Kanun genel bir ifade kullanır, portföy yöneticiliği der geçer. Ama tebliğ bu tanımı alıp daraltır ve detaylandırır. Portföy yöneticiliğini kolektif, yani mesela yatırım fonları gibi ve bireysel olarak ikiye ayırır. Portföy saklama hizmetinde ise daha da spesifikleşir ve sadece bireysel saklamayı bu tebliğ kapsamında düzenler. Sınavda size genel bir soru geldiğinde cevabın kanuna mı yoksa tebliğe göre mi istendiğine çok ama çok dikkat etmelisiniz. Faaliyetleri ana hatlarıyla anladığımıza göre şimdi en kritik operasyonel soruya geliyoruz. Bir kurum bu faaliyetlerden birini yapmak istediğinde ne yapmalı? Sermaye Piyasası Kurulu'ndan resmi bir izin mi almalı yoksa sadece ben bu işe başlıyorum diye bir bildirimde bulunması yeterli mi? İşte bu ayrım sınavların en sevdiği, en çok yokladığı konulardan biridir. Kural aslında son derece net ve mantıklı. Eğer bir hizmet doğrudan yatırımcının parasıyla ilgili temel bir işlem içeriyorsa, yani risk yüksekse bu bir yatırım hizmetidir ve kuruldan mutlaka izin alınması gerekir. Ama genel tavsiye vermek gibi daha az riskli, destekleyici hizmetler yan hizmet sayılır. Bunlar için kurula bildirimde bulunmak yeterlidir. Gördüğünüz gibi mantık tamamen risk düzeyine dayanıyor. Ama tabii ki her kuralda olduğu gibi burada da önemli bir istisnamız var.
Bir yatırım kuruluşu düşünün, eğer sadece kendi parasını yani kendi portföyünü yönetiyorsa ve herhangi bir üçüncü şahsa yani bir müşteriye hizmet vermiyorsa bu faaliyetler için kuruldan izin almasına gerek yoktur. Neden? Çünkü ortada korunması gereken bir müşteri menfaati söz konusu değil.
Şimdi bildirimler demişken aklınıza kazımanız gereken sihirli bir sayı var. 20.
Bu sihirli sayı 20 iş günü. Yani şöyle, bir kurum bir yan hizmet sunmak için kurula bildirimde bulunduktan sonra 20 iş günü bekler. Eğer bu süre içinde kuruldan hayır bu faaliyeti yapamazsın diye bir olumsuz görüş gelmezse hizmeti sunmaya başlayabilir. Ama dikkat, burada çok ince bir nokta var. Eğer kurul sizden ek bilgi veya belge isterse o 20 günlük sayaç durur. Siz o belgeleri tamamlayana kadar süre işlemez.
Şimdi gelelim aracı kurumların sınıflandırılmasına ve sermaye yeterliliğine. Buradaki mantığı bir kalenin duvarları gibi düşünebilirsiniz. Bir kurum ne kadar geniş ve riskli faaliyetler yapıyorsa, yani kalesi ne kadar büyükse, o kaleyi koruyacak sermaye duvarlarının da o kadar kalın, o kadar güçlü olması gerekir.
İşte bu tablo sınavda doğrudan karşınıza çıkacak rakamları içeriyor. Bunları mutlaka ama mutlaka ezberlemelisiniz. En temel hizmetleri sunan dar yetkili kurumlar için asgari öz sermaye 35 milyon Türk lirası. İşlem aracılığı gibi daha riskli faaliyetlere giren kısmi yetkili kurumlar için bu rakam 150 milyon Türk lirasına çıkıyor. Ve tüm kapıları açan en kapsamlı hizmetleri sunan geniş yetkili kurumlar içinse zirve rakam tam 300 milyon Türk lirası. Bu üç rakamı adınız gibi bilmelisiniz. 35, 150 ve 300.
Şimdi rotamızı biraz sınırlarımızın dışına çevirelim ve çok önemli bir istisnayı inceleyelim. Yabancı bir aracı kurum Türkiye'deki yatırımcılara hizmet verirse bizim tebliğ kurallarımıza tabi olur mu? İşte bu sorunun cevabı her şeyin nasıl başladığına bağlı.
Slaytta gördüğünüz gibi anahtar kelime, sihirli kelime inisiyatif. Şöyle ki, Türkiye'deki bir yatırımcı kendi araştırmasıyla, kendi isteğiyle, yani ok bizden onlara doğru olacak şekilde yurt dışındaki bir kuruma ulaşıyorsa bu işlem bizim düzenlemelerimizin kapsamı dışındadır. Ama bakın tam tersi olursa, yani yabancı kurum Türkiye'ye doğru pazarlama, reklam, tanıtım faaliyetleri yapıyorsa, yani oklar onlardan bize doğru geliyorsa, işte o zaman o kurum bizim tebliğ kurallarımıza uymak zorundadır.
Şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm bu teorik bilgileri somut bir örnekle pekiştirme zamanı. Sınavlarda sıkça karşımıza çıkan bir yatırım faaliyeti olan emir iletimine aracılık, yani kısa adıyla EIA'yı inceleyeceğiz. Bu vaka, izin, sözleşme ve istisna kurallarının pratikte nasıl işlediğini görmek için gerçekten mükemmel bir örnek.
EIA'yı en basit haliyle bir postacı gibi düşünebilirsiniz. Müşteriden gelen emir mektubunu alır ve bu emri asıl gerçekleştirecek olan, yani mektubu adrese ulaştıracak olan diğer aracı kuruma iletir. Kendisi işlemi yapmaz, sadece iletir. Sınav için çok önemli bir not. Bu faaliyetin içinde kaldıraçlı işlemler, yani Forex gibi işlemler kesinlikle ve kesinlikle yer almaz.
Sürecin işleyişi basit adımlardan oluşuyor, evet, ama asıl kritik nokta hukuki altyapısında.
Burada iki katmanlı bir sözleşme yapısı var, dikkat. Birincisi, emri ileten ve emri gerçekleştiren bu iki kurum arasında mutlaka yazılı bir sözleşme olmalı. İkincisi ve asıl kural, her iki kurumun da müşteriyle ayrı ayrı birer çerçeve sözleşmesi imzalaması gerekir. Bu, sorumlulukların net bir şekilde belirlenmesi için şart.
Ama işte o meşhur sınav tuzağı geliyor, dikkat. Halka arz sırasında talep toplamak gibi gişe hizmetleri söz konusu olduğunda müşteriyle o bahsettiğimiz çerçeve sözleşmesini imzalama zorunluluğu kaldırılmıştır. Bu detayı kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. Soru buradan gelebilir.
Son olarak da kayıt tutma sorumlulukları. Bu işin kanıt kısmı ve denetimler için hayati önem taşıyor. Emri fiilen gerçekleştiren kurum her işlemi tek tek müşteri bazında kaydetmek zorunda. Emri sadece ileten o postacı yani EİA kurumuysa tüm sözleşmelerin, müşteriye yapılan risk bildirimlerinin ve gelen tüm emirlere ilişkin kayıtların birer kopyasını saklamakla yükümlü. Yani bir denetim anında her şeyin izinin sürülebilir olması gerekiyor.
Evet, oldukça fazla konuyu ele aldık. Şimdi tüm bu analizden süzülüp gelen, aklınızdan asla çıkmaması gereken o en kritik sınav tuzaklarını son bir kez hep birlikte tekrar edelim. Özetle sınavda sizi tuzağa düşürebilecek 4 ana nokta var. Birincisi, yatırım hizmeti için izin, yan hizmet için bildirim gerektiğini asla unutmayın. İkincisi, o sihirli 20 iş günü süresini ve ne zaman durduğunu aklınızda tutun. Üçüncüsü, 35, 150 ve 300 milyonluk sermaye limitlerini sakın karıştırmayın. Ve son olarak İA'da halka arz gibi gişe hizmetlerinde çerçeve sözleşmesi zorunluluğunun olmaması istisnasını mutlaka hatırlayın. Unutmayın, bu detaylar doğruyla yanlış cevap arasındaki o ince çizgiyi oluşturur. Emir iletimine aracılık konusunu tüm detaylarıyla anladık. Peki şimdi alım satıma aracılığın diğer türlerini de aynı bu şekilde tüm sınav tuzaklarına odaklanarak öğrenmeye hazır mısınız? Unutmayın, başarı detaylarda gizlidir. Sınavınızda hepinize bol şans.